Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. 11. sınıflarım, sizinle ben modern atom teorisi ünitesini bitirmiştim. Ve hemen akabinde sizlere ödevler vermiştim değil mi? Şimdi bu ödevleri beraber yapacağız ki konuyu iyice pekiştirmek istiyorum. Ama siz bu ödevlerinizi acaba yaptınız mı? Yeliz, Banu, Büşra, Hakan, Yavuz, Sedat yaptınız değil mi? O zaman şimdi ne yapıyoruz? Yapamadıklarınız için buradasınızdır diye tahmin ediyorum tabii ki. Hemen kitabımızın sayfa 38-39'unu açalım. Hemen doğru yanlış uygulamamızı görelim ve onları beraber çözelim sizinle. İlk sorumuz geldi zaten. Şimdi diyor ki Bohr atom modeli demiş ki günümüze en yakın olan modelimizdir. Tek elektronlu taneciklerin ki bunlar hidrojen gibi, helyum artı 1 iyonu gibi, lityum artı 2 gibi nasıl oluyor mesela? Hidrojen mesela zaten bir protonu var, bir de elektronu var. Burada bir sıkıntı yok da. Mesela helyum normalde 2 protonu vardır. Nötrken aslında 2 elektronu vardır. Bir elektron verince helyum bu durumda 2'ye 1 olur ve artı 1 ile yüklenir. Mesela burada bakalım. Lityum mesela 3'e 3'tür ama artı 2 olunca ne olur? Bir elektron olur gibi. İşte bunların spektrumlarını açıklamada zaten sıkıntısızdı. Ama burada başarılı açıklıyordu. Fakat çok elektronlu taneciklerin spektrumları açıklamada yetersizdir. Evet doğru ki günümüzde işte biz o yüzden Bohr atom modelini kullanmıyoruz. O yüzden bu ifademiz tabii ki doğru gelecektir. Haydi bakalım devam edelim. Şimdi bir yörünge kavramı var, bir de orbital kavramı var. Bununla alakalı yörünge kavramıyla alakalı biz ne biliyoruz? Yörünge Bohr atom modelinde vardı değil mi? Şimdi Bohr'a göre neydi yörünge aslında? Demiş ki bak önce okuyalım. Yörünge demiş elektronun 3 boyutlu hareketini temsil ederken orbital de elektronun düzlemsel hareketini mi acaba temsil eder? Bak şimdi orbital daha böyle modern bir tanımdır. Hani S, P, D, F gibi bir elektronun 3 boyutlu yapısını, 3 boyutlu yönünü bize, 3 boyutlu yerini bize gösteren bir yapıdan bahsediyoruz. Ama yörünge kavramı bir atomun etrafında dairesel yörüngeler değil mi? N eşittir birinci yörünge, N eşittir ikinci yörünge ya da biz buna K yörüngesi, L yörüngesi falan diyorduk ki bu Bohr'da vardı. O yüzden 3 boyutlu değil de bu aslında nedir? Düzlemseldir. O yüzden burada tam karşı karşıya, yani zıt yazmış. Orbital için 3 boyutlu olması lazım. Düzlemsel olan da tabii ki yörüngedir. O yüzden burada yanlış yazmış ifade olarak baktığımız zaman tam ters yazdığına göre biz burayı yanlış olarak işaretleyelim. Devam edelim. Şimdi burada diyor ki baş kuantum sayısı n eşittir 2. Evet. Değerini aldığında açısal momentum kuantum sayısı L değerimiz 0, 1, 2 acaba olabilir mi? Bak şöyle bir kuralımız vardı biliyor musun? N değeri baş kuantum sayısı L değerinden büyük olmalı. Yani kabuk değeri alt kabuktan büyük olması gerekir. Şimdi diyor ki N değeri 2. N değeri 2 ise L bu durumda ne olur? L ya burada 1'dir, L de ya da burada 0'dır. Şimdi L'nin 1 olması demek aslında P orbitalini ifade etmek demektir. L 0 ise zaten burada S orbitalini ifade eder. Yani hani 2P orbitalleri var. 2S orbitalleri var. Ama şimdi eğer burada L'nin 2 olmasını istiyorsak L 2 olduğunda bu D'dir. Ama 2D var mıdır? 2D olmaz. Çünkü N eşittir 2 iken L 2 olamaz. O yüzden bu ifade olmadığı için cevap da bu durumda ne oluyor? Yanlış oluyor diyoruz.
Evet, devam edelim şimdi 4. sorudayız. Diyor ki bir atomda baş kuantum sayısı n eşittir 3, açısal momentum kuantum sayısı L eşittir 2 ve manyetik kuantum sayısı ML eşittir 0 değerine sahip en fazla 2 elektron bulunabilir demiş. Öyle mi acaba? Bak şimdi n eşittir 3 diyoruz. L eşittir 2 demek bu aslında d orbitali demektir. Yani 3D orbitallerinden bahsediyoruz aslında. Şimdi bak n eşittir 3, L eşittir 2. ML neydi? ML aslında şuydu. ML eksi L'den artı L'ye kadar gelen bir süreçti değil mi? Şimdi bakın L değeri 2 ya normalde. ML değeri o zaman ne olur? Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 olur. Bunlar ne biliyor musun? Bunlar aslında orbitallerin türünü ve aslında bize sayısını gösteriyor. Bakın eksi 2 orbitali, yani ML eşittir eksi 2, ML eşittir eksi 1 orbitali, ML eşittir 0 orbitali, ML eşittir artı 1 orbitali, ML eşittir artı 2 orbitalinden bahsedebiliriz. Şimdi diyor ki bana N eşittir 3 diyor, L eşittir 2 diyor ve ML değeri demiş ki 0 olsun. ML değeri 0 olan zaten şurası zaten, görüyor musun? Ben bir orbitale kaç elektron yerleştiririm? 1, 2 elektron yerleştiririm. Hepsi için zaten ML eşittir eksi 2'ye de 2, ML eşittir eksi 1'e de 2. Hepsine ikişer tane elektron yerleştirirsek biz bu d orbitallerine toplam 10 elektron yerleştirebiliyoruz aslında. Sonuç olarak ML eşittir 0 olan ne var? 2 elektronumuz var bizim burada. O yüzden bu ifademiz de doğru gelir. En fazla dediği için böyle yazarız. Geldik 5'e. Diyor ki şimdi 3D orbital için demiş baş kuantum sayısı n eşittir 4. Açısal momentum kuantum sayısı L eşittir 3 müdür acaba? Bak 4D diyorsak zaten N değeri zaten burada 4 olduğu belli. Peki D olursa L değerimiz neydi? Bak L değeri 0 olursa bu S orbitaliydi. L eşittir 1 ise bu P orbitaliydi. L eşittir 2 ise bu D orbitaliydi. L 2 olmalı yani burada aslında. Peki bak L eşittir 3 olursa ne olur bu durumda? F orbital olur. Yani N eşittir 4, L eşittir 3 olursa bu aslında 4F orbitallerini ifade eder. Ama bize demiş 4D olmaz. Cevap da bu durumda yanlış. Yani Y şıkkını işaretlerim. Yani Y'yi işaretlerim diyelim. Peki benim burada 6. soruya bakmam gerekiyor. 6. soruda bize demiş ki 5S, 4F ve 3D orbitallerin demiş. Enerji arasındaki ilişki bu mudur? Şimdi bak benim bir kuralım vardı, hatırlıyor musun? N artı L kuralı. N vardı, L vardı, bir de N artı L değeri vardı. Şimdi ben buraya yazayım istersen. Şimdi 5S diyoruz ya. N değeri 5S için tabii ki 5'tir. Değil mi? Bunu söyleyebiliriz. Çünkü 5S diyoruz. Baş kuantum sayısı 5. L değeri S olduğu zaman 0'dır. Toplarsak 5 artı 0 yani 5 oldu. Peki devam edelim şimdi. Diyor ki 4F. Şimdi 4F olursa N değeri zaten 4. F olduğu için L değeri 3 olur. Toplarsak da 7 olur. O bayağı bir görüyorsunuz ki arttı enerjisi. 3D olursa ne olur? N eşittir 3. Evet. L Ne olur? D olduğunda L 2 olur tabii ki. Toplarsak 5 olur. 3 artı 2 5. Şimdi bu durumda en fazla enerjiye sahip olan tabii ki 4F'dir. Çünkü enerjisi en büyük olan N artı L değeri en büyük olandır. Ama eşitlik varsa mesela burada olduğu gibi 5S ve 3D'de eşitlik var. O zaman ne yapacağız? Baş kuantum sayısına bakacağız. 5 burada 3'ten daha büyük olduğu için ne oluyor bu durumda? 5S büyüktür 3D diyeceğiz. Ama burada başka bir şey vermiş, sıralamaya bakalım. 5S'in en fazla olduğunu demiş. O yüzden bu ifade yanlış gelir ve Y'yi işaretliyorum. Şimdi devam edelim bakalım. Demiş ki tam dolu orbital sayısı 7 olan bir element için acaba küresel simetrik var mı? Şimdi bakalım bak nasıl yapacağız bunu. Önce bunu yazmamız lazım tabii ki. Böyle direkt göremeyiz. Şimdi hemen 1S2 diyorum. Evet. 2S2 diyorum. 2P6 diyorum. 3S2 bak buraya kadar yazdım. Tamam bak bundan sonra devam edeceğim ama bir bakalım duruma. Hani inceleyelim öncelikle. 1S2 tam dolu tak tak. 2S2 tam dolu bir tane tak tak görüyorsunuz ki. 2P6 bak ne olacak burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bak toplamda şu anda 5 tane orbital tam dolu. 3S2'de bir orbitalimiz var tam dolu. Görüyor musun? Şu ana kadar 6 tane doldurduk ama şimdi bak 3P gelir. Şimdi 3P ne olur? 3P bak 3P için 3 orbital çiziyoruz ya. 3P 1 olsa değil mi? Bir tane çizeriz. Bir tane yarı dolu çizeriz. 3P 2 olursa 2 olur. 3P 3 olursa 3 olur. Bak şu anda ne oldu bu durumda? 3 tane yarı dolu oldu. Ama bize diyor ki toplamda 7 tane tam dolu olsun. Zaten bak şuraya kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tam dolu vardı. O zaman demek ki şuradan bir tane daha gelecek. O da 3P4 olmalı. Yani 3P4 olursa dağılım bu şekilde olur. Toplamda 7 tane orbitalimiz tam dolu, 2 tane yarı dolu oluyor mecburen. Şimdi bu durumda küresel simetrik olursa nasıl anlayacağız? En son orbital türüne bakıyoruz. Bak 3P4. 3P4 olduğunda bak 3 tane orbitalimiz var. 1, 2, 3, 4. Bu küresel simetrik oldu mu? Olmadı. Yani simetrik bir yapıya sahip değil. Ya P3 olmalıydı ya da P6 olmalıydı. Yani ya tam dolu ya da tam yarı dolu olmalıydı. Bu olmadığı için burayı biz de ne yapacağız? Yanlış işaretliyoruz. Peki devam edelim. Bir atomun temel haldeki kimyasal özelliği uyarılmış haldeki kimyasal özelliğinden farklıdır demiş. Bak şimdi kimyasal özellik deyince ne anlayacaksın biliyor musun? Kimyasal özellikleri deyince proton sayılarını ve elektron sayılarını kıyaslayacaksın. Eğer iki tanecin proton sayılarıyla beraber elektron sayıları eşitse bu tanecik tabii ki kimyasal özelliği değiştirmiyor. Mesela sodyumu düşünelim. Sodyum proton sayısı 11'dir. Ben bunu temel halde dağıtıyorum. Aufbau kuralına göre yazıyorum tabii ki. 1S2, 2S2, 2P6, 3S1. Yani sodyumun nötr halde görüyorsun ki değil mi? 11 protonu var, 11'de elektronu var. Şimdi sodyuma ben enerji verdim ve sodyumu uyardığımı varsayalım. Sodyum enerjiyi alırsa ne olur bu durumda? Şimdi bak 1S2, 2S2, 2P6 atıyorum 3S'teki elektron gitti 4F1'e. He, uzaklaştı yani değil mi? Uzaklaşınca elektron sayısı değişti mi ama bak gene toplarsak hani 2, 2 daha 4, 6 daha 10, 1 daha 11. Yani elektron sayısı gene 11. O zaman bakıyorum şimdi üstteki temel hal, alttaki uyarılmış hal proton sayıları ve elektron sayıları birbirine eşittir. O zaman burada demek ki Kimyasal özellikler farklı gelmez. O yüzden bu ifade yanlış olur deriz. Hadi devam edelim şimdi bak. Buradaki soruyu incelediğimiz zaman X artı 1 iyonunun elektron dizilimi 3D10 ile bitiyorsa X atomunun proton sayısı 29, 30 veya 31 olabilir mi? Şimdi bak burada dağıtmamız lazım tabii ki. Mesela diyelim ki X elementinin 29 tane protonu olsun. 29 elektron olduğunu varsayalım. Dağıtalım çünkü nötr bu şu anda, öyle düşünelim. 1s2, 2s2, 2p6, uzun uzun yazıyorum sonra ben kısaltmadan yazacağım. Hani böyle olayları biraz uzatıyor gibi oluyoruz ama iyice anlayın istiyorum ki zaten çok da şikayetçi değilsiniz galiba videoların uzamasına. Siz hocam yani güzel anlatın diyorsunuz bana anladığım kadarıyla. Biz onu hızlandırıyoruz diyorsunuz anladığım kadarıyla. Ben de elimden geldiğince çok da böyle sizi sıkmadan ama iyice anlatmak istiyorum. Devam edelim. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 18 oldu bak buraya kadar toplamda. 4s2, 20, 3D9. Bak böyle yapmıyorduk ama nasıl yapıyorduk? Böyle olmazdı. 3D9'da biterse, 3D ile biterse şöyle yapıyorduk. 4S1, 3D10 yapıyorduk ya, hatırladınız mı? Böyle yapıyorduk. Şimdi bakın artı 1 yüklü olursa, artı 1 yüklü olursa 28 elektron olur. Bir tane elektron vermeli. Nereden vermeli? 4S'ten vermeli. O yüzden bak dağılım 3D10 olur. O yüzden demek ki burada 29 kurtarıyor. Devam edelim bakalım. Mesela şimdi X 30 olsaydı elektron proton sayısı nasıl olurdu? Argon 18'e kadar yazabilirdik zaten. Bak şurası argon 18, tamam mı? Bunu yazabiliyoruz. Şimdi 30 olursa 4S2 3D10. Şimdi bak bunu böyle yazdık ya, bir elektron verdi. Nereden verir bu elektronu? Artı 1'den verdiği zaman şu 4S1'den yani verecek değil mi? Çünkü elektron her zaman son katmandan verilir. Yani 3. katman en son katman değil. 4. kabuk görüyorsunuz ki oradan vermeli. O yüzden bu da olur bak. Gene 3D10 ile bitiyor. O yüzden bunu da kabul edeceğiz tabii. Devam edelim şimdi. Diyor ki arkadaşlar evet 31 olabilir mi? Şimdi X 31 olursa proton sayısı argon 18 deyip toplam 4S2 20 3D10 30 4P1. Bir tane verirse nereden verir? 4P1'den verir artık. Ve dolayısıyla ne olur bu durumda? 3D10'la gene bitecek dağılımımız ve bu da bu durumda uygun olur. Yani o zaman demek ki proton sayısı hem 29 hem 30 hem de 31 geldi. O yüzden bu da doğru geldi. Devam edelim. Şimdi bize burada bir elektron dağılımı vermiş. Acaba bunun periyodik cetveldeki yeri 4. periyot 6B grubu mudur diye bakalım. Şimdi bak ne yapacağız? En büyük bağcık sayısını bulacağız. Buldum. Evet. Bak 4'ü gördün mü? Evet. O yüzden bu elementimiz 4. periyot elementidir diye hemen yazabiliriz. Peki diğer elektron sayısına bakalım. D ile biterse S'i topluyoruz. 5 artı 1 6. 6 ama tabii ki D ile bittiği için de 6B grubu diyoruz. Evet. O yüzden bu da ne oldu? Doğru geldi. Çünkü 4. periyot 6B burada yazmış. Peki demir 26 elementin değer elektronları 4S ve 3D'dir mi? Bak nasıl yapacaksınız? Şöyle yapacaksınız tabii ki. Hemen 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 18 oldu şu anda. 4S2, 20, 3D6. Bak şu an ne oldu biliyor musun? En büyük bağcık sayısı 4 zaten. O yüzden buradan çizeriz. Ve D'de bitince S ve D'den toplamda 8 elektronu var. Değer elektron sayısı 8'dir. 4S'te 2 tane, 3D'de 6 elektron olmak üzere. O yüzden bu ifademiz de doğru geliyor. Peki 12'ye geçelim şimdi. Demiş ki bir atomun katyonunun yarıçapı nötr halinden Nötr halinin yarıçapı da anyonunkinden büyük mü? Acaba öyle mi? Şimdi benim burada bir örnek vermem daha uygun olur diye düşünüyorum. Mesela diyelim ki kükürt. Kükürtün proton sayısı 16. Elektron sayısı da 16. Bak şu an nötr bir tanecik verdim. Ne yapıyor bak şimdi kükürt? 16 tane protonla çekirdekte 16 elektronu kendine doğru çekebiliyor. Şimdi bu elektronlar ne kadar çok rahat çekilebilirse çekirdeğe doğru, o zaman ne olur bu durumda? Bizim buradaki proton sayımız sabit kalır ama elektron başına düşen çekim kuvveti değiştiği için çapımız da değişir. Şimdi mesela kükürt diyelim ki 2 elektron aldı. Eksi 16, eksi 2 ile yüklendi. 16 protonu var, 18 elektronu var. Tamam mı? Ya da kükürt ne yaptı? 6 tane elektron verseydi o zaman 16 protonu olurken 10 elektronu kalmaz mıydı? Şimdi bu durumda ne olur? Bak şimdi şöyle bir şey olur. Kükürt burada 16 proton 16 elektronu çekiyor ya. Burada ise 16 proton 18 elektronu kendine doğru çekiyor. Hangisi daha kolay çeker? Tabii ki 16 16'yı daha kolay çeker. Hatta bak bir şey daha görelim. 16 proton 10 elektronu kendine çok çok daha kolay çeker. Yani elektron başına düşen çekim kuvveti burada aslında kimde büyüktür? S artı 6'da büyüktür. Ama elektron ne kadar kolay çekilirse, çünkü çekirdek var. Elektronlar böyle kenarlarda. Elektron ne kadar kolay çekilirse atomumuz o kadar küçülür. Dolayısıyla bu durumda ne olur? En küçük atom çapı bu durumda katyon olmuş oluyor. Yani S-2 sonra S sonra S artı 6 olması gerekir. Ama burada tam tersini söylemiş. Bak diyor ki katyonun yarıçapı nötr halinden büyüktür demiş. Tam tersini söylemiş. O yüzden bu ifade yanlış oluyor. Bir atom elektron verirse zaten çapı küçülür. Elektron alırsa da çapı artar. Bu şeye benziyor aslında. Biz şimdi yemek yiyoruz ya. Yemek yiyince çapımız artıyor, kilomuz artıyor. Yemek yemiyoruz, rejim yapıyoruz, spor yapıyoruz. Ne oluyor bu durumda? Spor yaptığımız zaman onu ne yaparız? İşte yani daha doğrusu böyle kiloyu atabiliriz değil mi? Kiloyu atabilirsek de bu durumda ne olur? Çapımız azalmış olur. İşte atom elektron alırsa, elektron yerse çapı artar. Elektron verirse de çapı azalır. Yani diyebiliriz. Haydi bakalım şimdi 13'e geldik. Şimdi arkadaşlar burada elimde sodyum 11 atomumuz varmış. Bunun ikinci iyonlaşma enerjisiyle acaba neonun birinci iyonlaşma enerjisi eşit midir? Hiçbir zaman böyle eşitlik olmaz da. Şimdi niye olmadığını anlayalım. Şimdi sodyum 11 diyoruz ya. Sodyum 11 proton sayısı. Şimdi normalde bunun ikinci iyonlaşma enerjisi deyince zaten bir tane kopması lazım. Yani sodyum 11 artı 1 yüklü olması lazım ki bir tane kopandan bir tane daha koparacağız. Yani mesela ben buna bir enerji vereyim. Enerji 1 diyeyim buna hatta. Sodyum ne olur? Bir tane kopmuşken artı 2 ile yüklenmiş oluyor bu durumda. 11'e 9 olmuş oluyor. İşte benim burada harcadığım enerji 1 aslında sodyumun ikinci iyonlaşma enerjisi olmuş oluyor. Tamam mı? Peki neona bakalım. Neon da diyor ki birinci iyonlaşma enerjisi eşitmiş. Şimdi neonun birinci iyonlaşma enerjisi demek nötr halindeki demektir. 10 protonu var, 10 elektronu var zaten, nötr zaten. Ben buna bir enerji vereceğim ve bu sefer neon ne oldu bu durumda? Artı 1 ile yüklendi ve 10'a 9 kaldı. Bak görüyor musun? Şimdi bunlar acaba enerjiler eşit midir? Enerji eşit değildir. Neden? Bak şimdi yukarıda 11 tane proton 10 elektronu kendine doğru çekerken ben burada elektronu kopartıyorum. Aşağıda ise 10 protondan 10 elektronu kendine doğru çekerken bir elektron koparma işi var. Şimdi burada hangisi daha zordur? Tabii ki buradaki sodyum daha çok çekeceği için elektronları kendine doğru daha çok böyle zorlanacağımız bir durumdur o zaman bu elektron koparırken. O yüzden buradaki enerji 1 ifadesi enerji 2'den büyük olmak zorunda. Yani sonuç olarak eşit gelmez yani. Cevap da bu durumda yanlış olacaktır deriz.
Devam edelim. Demiş ki aynı periyotta 5A grubu elementlerinin birinci iyonlaşma enerjilerinin kararlı küresel simetrik elektron diziliminden ötürü 6A grubu elementlerinin daha yüksek olduğunu söylemiş. Şimdi bak sıralamamız şöyleydi, hatırlıyor musunuz? Sağa doğru bizim iyonlaşma enerjimiz artar. Küresel simetrikten ötürü ama bazı istisnalarımız vardı. Yani şu olay şuydu. 1A, 3A, 2A diyorduk. Sonra devam ederken 4A, 6A, 5A diyorduk ve 7A, 8A. Bunun sebebi neydi biliyor musun? Bunun sebebi işte 5A'nın ve 2A'nın küresel simetrik olması. Pardon, 2A diyoruz, 3A işaretliyoruz. 2A'nın küresel simetrik olması. 2A S2 ile biterken P3'te de 5A biter. O yüzden ne oluyor? Bir tık daha zorlaşıyor. O yüzden bu ifademiz de doğru geldi diyoruz. Peki devam edelim. Geldik 15'e, diyor ki gaz halindeki nötr atomların bir elektron almak için verdiği enerji arttıkça elektron ilgisi artar. Zaten burada bize elektron ilgisinin tanımını vermiş. Mesela X gazı diyelim, tamam mı? Bu bir elektron alsın. Tabii ki burada X eksi 1 ile yüklensin. Mesela diyelim ki burada 150 kilojül dışarıya enerji verdi. İşte bu 150 kilojül onun ama şöyle ki elektron ilgisini ifade ediyor. Tabii ki elektron alma sırasındaki enerji değişimi ama olay egzotermik. Yani görebiliyor musun? Isıyı dışarı verdi. Ama tabii ki bu şöyle bir şey. Ne kadar büyükse elektron ilgisi o kadar büyüktür ifadesi doğru gelir. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Elektron ilgisi genellikle egzotermik. Yani ısı ürünlerde olur. Dışarı ısı verilir. Ama endotermik olduğu durumlarda vardı. Evet Selim, neydi bunlar? Hatırlıyor musun? Hocam diyor Selim, azot elementi, 2A grubu elementi ve 8A gruplarının birinci elektron ilgileri tabii ki pozitiftir. Çünkü onlar endotermiktir diyordu. Evet doğru. Tebrik ederim seni Selim. Buradan seni alkışlıyorum. O zaman dersime de devam ediyorum. Şimdi 7A grubu elementlerin oluşturduğu HV, HCl, HBr, HI asitlerinde halojenlerin elektronegatiflikleri arttıkça asitlik kuvveti de artar. Şimdi bak bunlar halojen değil mi? 7A grubunu mutlaka ezberleyelim arkadaşlar. Kimdi onlar? Fino, Celal'in burnunu ısırdı. Bak bu kadar bilsek yeter. Bir de astatin var ama önemli değil. Bu 4 element çok önemli. Şimdi bunlar da yukarı doğru gidilirse ne olur? Elektronegatif değeri artar. Yani burada flor en fazla zaten ama şimdi bunların hidrojenli bileşiklerine baktığımız zaman aşağı doğru artıyordu. Yani şöyle HI büyüktür. HBr daha kuvvetli. HBr HCl'den daha kuvvetli. HF'de en zayıf. Yani burada aşağı doğru gidilirse atom çapı arttığı için hidrojen daha kolay ayrılabiliyor meselesi bu yani aslına bakarsan. Ama işte oksijenli sorsaydık mesela şöyle bir şey olurdu. Mesela klor ve Cl'yi düşünseydik şöyle olurdu bu sefer. Klor daha yukarıda olunca şöyle Cl2O7 büyüktür Br2O7, yani bunun asitliği aslında Cl2'nin asitliği Br'den daha büyük olmuş oluyor. Bunu da görebiliyorsun değil mi? Yani aslında hidrojenli bileşiklerde brom daha büyük, aşağıdaki daha büyük. Eğer oksijenli bileşiklere bakıyorsak onlar da yukarıdaki daha büyüktür. Sonuç olarak baktığımız zaman burada ifade yanlış oldu ama değil mi? Neden? Elektronegatiflik yukarı doğru artar, asitlik ise aşağı doğru artıyor. O yüzden bu ifademiz yanlış geldi.
Evet, devam edelim. Şimdi demiş ki metallerin oksit bileşiklerinin bazik kuvveti periyodik sistemde sola ve sağa doğru artar. Evet doğru bak. Periyodik cetvelde sola doğru gidersek ve aşağı doğru gidersek metalik özellik artar. Aynı zamanda atom çapı artar. Aynı zamanda da metallerin bazlığı artar. O yüzden bu ifademiz doğru geldi diyoruz. Peki devam edelim. P bloğunda metal, yarı metal, ametal ve soy gaz elementleri bulunur. Şimdi P bloğu kimdir? 3A grubundan aslında 8A grubuna kadar yazabilirsiniz. Yani burada ne var? Mesela 3A'da bor var mesela, yarı metal. Hemen üstünde mesela hemen altında alüminyum var. Bu mesela metal olmuş oluyor değil mi? Mesela bak görüyorsun ki zaten aslında metaller var. Yarı metaller var. Ametal zaten flor, klor, brom, iyot, bunlar 7A'da P5'te biter, doğru. Ve gaz elementleri deyince zaten 8A grubu elementlerin hepsi gazdır oda koşullarında. Bu da var tabii ki. Cevap da bu durumda ne olur? D, yani doğru olur deriz. Hadi bakalım devam edelim. Demiş ki 19. soruda alkali metaller çok aktif olup soğuk suyla şiddetli patlama vererek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Evet bak bu metalin çok çok aktif olduğunu gösteriyor. Bunu sadece 1A grubu metalleri ve 2A'nın bazı elementleri yapabilir. Onu söyleyeyim. Suyla tepkimeye herkes giremiyor gençler. Şimdi ne oluyor bu durumda? Şöyle bir şey oluyor aslında, tepkimeyi de yazayım. Mesela sodyumla suyu tepkimeye soktuğumda ben aslında şu olur. Sodyum hidroksit bazı artı hidrojen gazı olur. Evet, hidrojen gazı açığa çıkar. O yüzden bu ifademiz doğru geliyor. Hadi devam edelim. Bak demiş ki elektron dizilimi NS2, NS1, D6 ile biten bir element bileşiğindeki demiş ki farklı bileşiklerde farklı pozitif ve negatif yük alabilir demiş. Şimdi bak bu kim? D ile biterse bu zaten ne olur arkadaşlar? Geçiş metali olur. Geçiş metali deyince hepsi metal ama metal hiçbir zaman negatif yük alamaz. Metal her zaman pozitif yük alır. Ha tabii ki değişken yük alabilir. Mesela demir B grubunda artı 2 ve artı 3 alabiliyor mesela. Bakır mesela artı 1 ve artı 2 alabilir. Platin mesela alamaz gerçi o da. Mesela civa desek o da artı 1 artı 2 alır gibi. Bunlar mesela söylenebilir. Derslerimizde bunları size anlatmıştım, hatırlarsınız diye düşünüyorum. Sonuç olarak baktığınız zaman evet negatif dediği için alamaz. Normalde pozitif alabiliyorlar. O yüzden bu ifade yanlış geldi. Devam. Şimdi geldik bizim son sorumuza artık arkadaşlar. Burada diyor ki kalsiyum bromürü var, amonyum nitrat var, demir sülfat var. Bu bileşiklerde katyonların yükleri toplamı artı 5 midir? Şimdi bakın burada elementleri tanımamız lazım. 2A grubunda kalsiyum var. 2A olunca artı 2 olur. Bak 2A'yı mutlaka bilin. Kimdi onlar? Beyoğlu mağazasının camından sarkan bacaksız Ramazan. Bak böyle kodlayabilirsiniz. Tamam mı? Bak burada kim var? Görüyorsun ki kalsiyum var. Artı 2. Direkt bunu yapıştırabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Amonyum nitratı. Amonyum nitratta şunu yapacaksınız. Amonyumu ayıracaksınız. Nitratı ayıracaksınız. Yani aslında bu şöyledir. NH4 artı 1 iyonuyla nitrat eksi 1 iyonlarının birleşmesiyle oluşan bir yapıdır. Dolayısıyla baktığınız zaman buradaki katyonun yükü de artı 1 olmuş oluyor. Peki devam edelim. Demir sülfat. Şimdi burada şundan yola çıkalım isterseniz. Şurayı bir sileyim. Sülfatı bilmeniz lazım yalnız. Sülfat nedir? Sülfat eksi 2 yüklü bir iyondur. Evet, bazı iyonları ezberleyecek demiştim. Size bunları ödev olarak vermiştim. Ezberleyin demiştim ama inşallah ezberlemişsinizdir.
5-6 tane vardı zaten bunlar. İşte sülfattır, nitrattır, hidroksittir, siyanürdür, amonyumdur. Bunları söyleyebiliriz. Peki neyse gençler, ben burada ne diyor şimdi bana? Demiş ki işte demir sülfatı ben nasıl bulacağım? Şimdi burada demiri baktığımız zaman aslında şöyle bakacağım. Demir yükü ne olabilir? Sülfatla bileşik yaparsa sülfatın zaten yükü eksi 2 değil mi? Bu biliyoruz. Demire ne kaldı bu durumda? Demir de bu durumda sıfırlamak için artı 2 kalmış oldu. Yani olay bu. Bu kadar. Bu durumda demir artı 2, kalsiyum artı 2, amonyum artı 1. O yüzden bunların toplamı da 5 olmuş oluyor. Yani toplam değeri 5'tir ifadesi de doğru geldi diyoruz gençler. Şimdi biz doğru yanlış uygulamasını bitirdik. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi ben size ödev vereceğim. Hemen kitabımızda test 1 var, test 2 var. Sayfa 40, 41, 40, 43. Bunları yapalım. Ben çözeceğim gerçi ama sizin önden çözmenizde fayda olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.